Buyur.
Hadi kolay gelsin.
Selametle.
Var mı arayan soran?
Yok usta.
Desene, müşterisi olmayan köfteciyi kim arayıp sorsun? He. Ulan adamlar koca Türkiye'de yer kalmamış gibi gelip gariban köfteci Emin'in burnunun dibine mekan açtılar ya. Neydi o şey hani...
Hamburger usta.
Ha, her neyse işte. Tamam arkadaş, gözümüz yok. Yani Allah çarşılarına pazar versin ama... Bizim etimiz ne, budumuz ne değil mi ya? Ben burayı açtığımda alimallah kuyruk yeni camiye kadar giderdi be. İyi günlerdi onlar. Mesut günlerdi. Aa, gerçi Cenab-ı Peygamber demiş ki şunu yapsaydım şöyle olurdu deyip durma demiş. Hani esef etmeyeceksin. Gelene başım gözüm üstüne diyeceksin ama... Hikmet.
Hı?
Çay söylesene oğlum, içelim.
Tamam usta. Emin Usta'nın oraya çay.
Bir şeye benziyor mu bari? İyi mi?
Ne usta?
Ulan o dediğinden işte. Bamburg mu ne?
<laughs> Hamburger.
<laughs> Her neyse canım işte.
Hiç yemedin mi usta?
Yok. Yani yemedim de fırsat mı oluyor canım?
Vallahi senin köfte bir numara be usta.
Biz bu zanaati.
Aşiretime haber sallam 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 sallam. Nedir durum bakalım vaziyet?
Gel bakalım deli manav.
Emin Usta'nın oraya çay.
Baba gene oturmuşsunuz böyle bir kavuklu bir pil şeker. He?
Ne olacak haliniz diyorsun değil mi?
Ya yok yok da. Ya Emin baba.
Ha.
Gel etme. Tut sen benim dediğimi.
Delirme be. Bozuk plak gibi ikide birde.
Baba bak. Vallahi şu cam mekana koyarız tavuk çevirme makinesini.
Ha.
Atarız iki buzlu tezgah. Doldur içine. Loruydu, pastırmasıydı. Satarsın ufak ufak. Ne iyisi pası olur, ne dumanı yağ.
Evet, tezgah altından da rakı şarap.
E ne var baba ya? İçmiyorsun ki. E satıyorsun.
Sus be. Asabımı bozma. Edepsizin zoruna bak. Bu yaştan sonra bana... Tövbe tövbe.
İyi ya, uğraştır o zaman. Yarın Selahattin de dikilir kapına.
Tamam tamam kes. Felaket tellalı. Baykuş. Hikmet. Gelsin oğlum şu çaylar artık.
He ya. İçelim koca ustayla şöyle karşılıklı.
Emin Usta'nın oraya iki çay.
Seninle aşık atan da kabahat be. Ben de oturmuşum sabahtan beri. Allah Allah.
<laughs> Ne oldu baba? Ne güzel laflıyorduk.
Yok mu oğlum senin müşterin, işin gücün?
<laughs> Tamam.
Git marullarını falan sula hadi, hadi, hadi. Sabahtan beri yok at yarışıymış, yok ispirto satmalarmış.
<laughs> Tamam baba, tamam. Baba sen de gel. Laflarız.
İyi ya, komşu işi kısmet işi. Geleceğiz elbet.
Pardon dayı.
Oğlum bana 3 köfte.
Amca, bizim porsiyonda 8 tane. Yarın vereyim mi?
Bana 3 köfte.
Turşu da vereyim mi beyim? İyidir.
Sirkeliye hayır demeyiz.
Ha.
Allah hayrınızı daim etsin.
Amin.
Amca! Hesabı unuttun.
Unutmadım. Hesap unutulmaz.
Amca!
Hoş geldin.
Yorulmuşsun gene.
Yorulmak değil de içimiz geçti herhalde. Daha doğrusu boş oturmak yoruyor be hanım. Ne bileyim, ikide bir boynumuzu uzatıp kapıya bakıyoruz. Müşteri gelirse ne ala, gelmezse ya alacaklıdır ya da dükkan sahibi.
Bulunur bir çaresi, takma kafana.
Yok takmıyorum da yine de
Vay ustaların ustası. Destur ver de girelim.
<laughs> daha verdik, gel bakalım.
Yenge, bunun içinde tas tamam koca bir sağan gavurdağ malzemesi var. Zerzevatı benden, hüneri de senden. Ustamla yersiniz karşılıklı.
Niye zahmet ettin Rasim?
Rica ederim yenge. Ne demek?
Ben şunları bırakayım.
Usta, yine geldi. Sen çıktıktan biraz sonra.
Kim?
Kim olacak? Selahattin tabii. Seni sordu. Yine surat dört karış. Ne yapacaksın usta?
Ne bileyim oğlum. Bilsem ne yapacağımı bir dakika durmam. Ben 13 yaşımdan beri 45 sene var ki bu işin içindeyim. Zanaat diye bunu belledik, bunu yaptık. Benim senede sepete, paraya pula aklım ermiyor işte. Uyduramadım zamana kendimi.
Bir çare bulmalı usta.
Ah, bakalım be oğlum. Kara gün kararıp kalmaz ha.
Aa, uyumadın mı sen?
Ah, uyudum. Uyuyorum. Allah.
Emin, uyu artık hadi.
Ah.
Böyle düşünmeyle çözülmez o düğümler. Uyu.
Tamam tamam.
Bana 3 köfte.
Duydun oğlum hadi.
Kolay gele baba.
Sağ ol.
Oo, acıktık ya.
Ay. Aslında var ya usta, bir yol daha var bu işin. Basacaksın ekmeği köfteye, bol kepçe deyip düşüreceksin maliyeti. Ha? Olmaz mı?
Bırak be oğlum. Olacak iş mi?
Baba sen de ona da olmaz, buna da olmaz. Ya ne olacak?
Ne olacak? Kimse sütüne su, etine ekmek katmayacak. Kimse teraziyi eksik, dirhemini fazla tartmayacak.
Ha?
Allah hayrınızı daim etsin.
Sağ ol beyim. Afiyet olsun.
Ya peşin mi verdi bu? Hesabı ödemedi. Oo, biz de yiyelim içelim. İki fiyakalı kelam edip çekip gidelim. İyi vallahi. Yok usta yok. Sen bu kafayla. Ya basıp gitti adam be. Vay be.
Afiyet olsun.
Usta! Bitsin artık bu iş. Bak kabak tadı verdi.
Yapma Selahattin Bey. Anlaşmamız...
Ne anlaşması yahu? Nuh Nebi'den kalma işler 3.30 paraya. Böyle merkezi yerde dükkan. Yapma Emin Usta.
Elim bollaşsa biliyorsun.
Ya direnme sen de kardeşim. Yürümüyor işte. Kendin çal kendin oyna. İncin top oynuyor. Nasıl bollaşacak elin? Artık süre müre vermiyorum usta. Boşaltacaksın burayı. Bizim de kendimize göre niyetimiz var canım. Allah Allah.
Ben burada yemek yiyorum. Yükseltme sesini.
3 köfteyle doyuyor musun beyim?
2'ye bölersen 6 oluyor. 3'e bölersen 9. Yok ekmek banıp yersen mahalleye bile yeter.
Dükkanı boşaltacağız.
Ya.
Bitti.
Üzülme Emin, üzülme. Allah bir yol gösterir.
Direnemedim. 40 sene ayak sürdük. Akıbeti buraya gelip dayandı.
Emin.
Ben ne yaparım Gülsüm? Bu yaştan sonra ne olur benden? Ne yaparım ben?
Yapma Emin. Biz soğanı kırıp yemeye razı olduktan sonra çıkarız bundan da, gam çekme sen.
Nasıl? Nasıl?
Sen koca Emin ustasın. Yakışıyor mu hiç? Rızkı veren Allah. Kapıyı açan da o, kapatan da. Düşünme artık.
Gerçek, sen benden yiğitsin Gülsüm. Doğru söylüyorsun. Doğru.
Allah hayrınızı daim etsin.
Baba nereye gidiyorsun ha? Ne zaman görsen buradasın. Yiyip içip gidiyorsun. Beş para yok. Bu işe uyuz oldum ben.
Rasim ya, bırak onu.
Bulduğun şeker gibi esnafa tırtıkla bakalım. Yahu Emin Usta, merhametle maraz doğar mı? Doğurduğum vallahi. Defet şunları diyorum ya.
Rasim, bırak adamı.
Adam dükkanından atılıyor. Ekmek teknesi tersine dönüyor. Sen de gelmiş beleş köfte yiyorsun. Ayıp be, ayıp. Hiç yakışıyor mu?
Ah. Ah. Uğurlar olsun beyim. Onun kusuruna bakmayın. Hadi, uğurlar olsun. Ah.
Ya koca arabayı nasıl çaldırırsın usta? Ne olacak şimdi? Köfte arabası da gitti.
Ben galiba yapamayacağım Rasim. Ben
Usta ya, iyisin, hoşsun da gelip yıkılana teslim oluyorsun. Olmaz. Etraf kurt dolu, tilki dolu, çakal dolu ya.
ne yapayım ben?
Ne yapacağız ya? Ustalığa ısmarladık. Gelirim ben yine.
Ha. Ha.
Yenge, ben az buçuk ihtiyacı tedarik ederim. Sen çok varma üstüne. Adam şaşırmış.
Öyle öyle. Allah razı olsun Rasim, sağ olasın.
Açı doyuran da sensin, açığı giydiren de, diriyi öldüren de sensin, ölüyü dirilten de. Lakin şu koca karıyı perişan etmeyeyim. Ahir ömrümde namerde muhtaç olmayayım. Lütfuna da şükür, nimetine de. Bana bir yol göster. Yol göster bana. Gülsüm.
Hanım neredesin ya? Öğlen olmuş neredeyse. Gülsüm! Allah Allah. Heh. Ne oldu ya? Hayırdır? Ne oluyor be? Ne bu Rasim?
Yakıştı mı yenge?
Hem de nasıl?
Rasim, ne oluyor?
Dükkana gidiyoruz usta. Köfteci Emin Usta'nın yeri.
Emin Usta mı? Ama...
Ne oldu tahmin edemezsin. Şu senin üç köfteci adam. Yine geldi. Kilitli dükkana baktı. Sakalını bir sıvazladı. Sonra gelip sordu bana seni. Durumu anlatınca da 3 tane üzüm istedi benden. Kızgındım ama yine de verdim. Adam dedi ki Erenköy tarafında şu şu adreste bir dükkan vardır. Var git orayı tut dedi. İçime düştü bir kurt. Gittim, konuştum. Adam rahmetli olmuş. Karısına kalmış dükkan. Üç kağıtçıdan, kazıkçıdan yılmış kadın. Ben de anlattım. Böyleyken böyle dedim. Ve sen şimdi yarı yarıya ortaksın oraya.
Ve?
Hayırlı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.